Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Ha? Neler oluyor?
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı. Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Anne, anne iyi misin? Anne, anne, anne diyorum. Lan, karı, alo. Eşeğin siki.
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok, köpek balığı falan sikeriz.
Bak oğlan, balık suda yaşayan bir hayvandır. Ancak usta olanlar yakalayabilir. Hani bilmiyorsan diye söyledim.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Sen çok çirkinsin. Herkes beni seviyor.
Herkes salak seviyor. Ben ne yapayım?
Aç mısınız? Yok, biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok, içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. Siktirin gidin o zaman. Biz siktirip geldik.
Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Aa, ben mal mıyım? Hayır, değilim.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok, götüme bakacak.
Seni seviyorum.
Bak sen.
Sensiz yaşayamam.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Siktir lan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda...
Bırakın lan beni ibneler.
Geri sen. Aga ne oluyor sana aga?
Lan elini. Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Bisiklet sürüyoruz, çek. Arkamdan köpek geliyor, çek. Gördüm, çek. Sıçtık, çek.
Ev boş, gelsene.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.